Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mete ile beraber Şampiyonlar Ligi turnuvamızın kura çekimini yapacak. Mete bana yardım edecek. O isimleri okuyacak. Ben de hemen internetten takımları seçeceğim buradan. Çekilişyap.com'dan. Pardon, kura çek sitesi. Gördüğünüz gibi bazı takımlar Şampiyonlar Ligi'nde yoktu. Tottenham, Wolfsburg, Sevilla, Valencia ve Manchester United. Bunları koymamızın nedeni gerçek Şampiyonlar Ligi turnuvasında gruplarda olan bazı kötü takımlar vardı. Bunların olmaması istendi. Çok ısrar edildi yani.
Biler geldi. Oynanabilirliği yüksek takımlar istendi. Bize oynanabilirliği
Evet, biz de bunları koyduk. Türk takımı neden koymadık? Çünkü Galatasaray olsun dedik tek. Yani fazla onları ayarlamaya gerek yok. O zaman Mete sen takımı çek.
Hemen seçtim.
Sen oyuncuyu çek. Ben de takımı hemen seçeyim.
Tamam, seçtim bir tane. Can Doğan.
Can Doğan. Tamamdır.
Benim karışmasın. Ben yazayım yine.
Can Doğan. Manchester United. İlk baştan iyi bir takım geldi sayılır.
Yazıyorum daha ne olsun. Manchester United.
United. Hemen Manchester United listeden silelim. Sen de oraya yazarsan Mete. Manchester United diye.
Yazıyorum yazıyorum. Şu an yazıyorum.
Tamamdır.
Hemen ikinci kişiyi seçtim. Karıştırıp. Hakkı Altınay abimiz.
Hakkı abi. Hadi bakalım. Shakhtar Donetsk.
Güzel yani kötü şeyler çok kötü takım değil. Hakkı Altınay.
Shakhtar Donetsk.
Kusura bakmayın. Evet, hemen ikinci kişiyi seçeyim. Şöyle karıştırdım.
Hemen hızlı bir şekilde ayarlayalım.
Batuhan Çetinkaya.
Batuhan Çetinkaya tamamdır. Real Madrid.
Oho.
Evet, iyi bir takım gitti şimdiden, en iyi takım.
Real Madrid. Hemen diğer takımı seçeyim. Zafer Ömer Çubukçu.
Zafer Ömer Çubukçu. Benfica.
Zafer'e Zafer.
Benfica'yı hemen şuradan görebiliyorsak. Şuradan bir silelim bir.
Benfica mı?
Evet.
Güzel. Tamam. Diğer kişiyi seçeyim. Şöyle bakalım. Büyük büyük Ersin Ekinci.
Kim?
Ersin Ekinci.
Ersin Ekimci'ye. Ersin Ekimci'ye bakalım hangi takım gelecek. Arsenal.
Ya. Neyse.
Ne oldu?
Neyse. Hayırlısı abi. Güç takımlar baştan gitmeye başladı ya.
Evet.
Boğaçan Demircioğlu.
Boğaçan Demircioğlu. Liverpool bekliyorum ona. Hadi bakalım. Basel. Kötü takım çıktı.
Güzel. Saf bırak.
Basel'i hemen şuradan çıkartalım.
Hemen bakalım. Eren Tilmaç.
Eren Tilmaç.
Fenerbahçe
Juventus.
Juventus mu?
Evet.
İyi takımlar gitmeye başlıyor yavaş yavaş.
Ben ne zaman çıkacağım ya? <laughs> Soner Ağırdağ abimiz.
Evet, bakalım Soner abi peklerde şanslı olduğu gibi burada da şanslı mı?
Peking. Ne gelecek?
Peking Chelsea.
Abi. Bitirdin bizi abi.
<laughs>
Ben neredeyim? <laughs>
Şu an en kötü takım Anderlecht ya da Olympiakos.
Eren Karaca.
Eren Karaca, Wolfsburg. De Bruyne Dost, Perisic.
Wolfsburg mu?
Evet.
Tamam. Hemen diğer kişi seçelim. Furkan Örs.
Furkan Örs, tamam. Paris Saint-Germain.
PSG.
Evet.
Tamam. Yazdık. Karıştırdık. Mehmet Yakup Altınok.
Monaco.
Monaco mu?
Evet.
Tüh, Onur sana gelmedi istiyordun ama.
De hızlı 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 hemen.
Tabii ki. Kusura bakmayın. Gökhan Akarsu.
Gökhan Akarsu.
Ne gelmiş?
Atletik Bilbao.
Atletik
Bilbao.
Bilbao.
Evet.
Tamam. Hemen seçelim diğer kişiyi. Ömer Bedir.
Ömer Bedir. Barcelona.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Gerçek.
Tövbe estağfurullah.
Geçmiş olsun şimdiden.
Kalan arkadaşlara.
Kalan takım zaten iyi takım. Kim kaldı?
Melisa Turgut.
Melisa Turgut.
Kalmadı ki. Ben buna da şey çıkar şimdi.
Liverpool.
Hı. Liverpool. Seçtim hemen.
Melisa Liverpool.
Gürkan Tufan.
Gürkan Tufan. Okey. Sporting Lisbon.
Güzel. İyi. Sonunda birine güzel bir şey çıkmadı. Tufan. Sporting CB yazacağım.
Hı hı.
CB tamam. Hemen seçtim. Haldun Kerim Dağlı.
Haldun Kerim Dağlı. Borussia Dortmund. Yine iyi bir takım gitmiş oldu.
Borussia Dortmund. Güzel. Şöyle.
Hadi biraz hızlı lütfen. Kaç dakika olmuş?
Şuradan geldim. Mete Ateş.
Mete. 6 dakika videomuz olmuş şu anda. Mete Ateş. Atletico Madrid. <laughs>
Değil mi?
Atletico Madrid.
En sevmediğim, en istemediğim takım geldi.
Samet Kesici.
Samet Kesici, tamam. Valencia. O Valencia Malmö vardı normalde Valencia'nın yerinde. Demek ki onu koysaydık Malmö çıkacaktı.
Samet yandın Samet.
Valencia, Samet Kesici.
En sevdiğimiz arkadaşımız
Onur Saraç. Evet.
GY'si.
Sevilla. Bak. Onursa Sevilla'nın yerinde normalde Bate Borisov mu ne vardı? Ona da Bate Borisov çıkacak demek ki.
Erdem Yazıcı.
Tamam. Sevilla çıktı ona. Şimdi Erdem Yazıcı. Manchester City. Şanslı çocuk. Az kaldı. Hadi bak.
Şanslı olacağım aga.
Evet. Kim şimdi?
Manchester City değil mi? Manchester City değil mi?
Evet.
Tamam. Hemen çektim. Samet Şölen.
Samet şöyle.
Adam.
Tottenham. Yanlış yazdım herhalde Tottenham'ı ben de, neyse.
Tottenham diye yazılıyor.
Ben Nem yazdım. <laughs>
Neyse sıkıntı yok.
Evet. Onda.
Mertcan Akbaş.
Kim?
Mertcan Akbaş.
Bayer Leverkusen. Onu da hemen çıkardık. İyi takım Bayern Münih kaldı sadece. Bir de Roma sayılırsa Roma'dır.
Evet. Bakalım hemen.
Ümit Mesut Kadiroğlu bakalım.
Mesut Kadiroğlu.
Bayern Münih ve iyi takımlarda bitmiş oldu burada. Mesut Kadiroğlu.
Bayern Münih. Tamam. Hemen az kaldı. Oğuzhan Öztürk.
Oğuzhan Öztürk. İnşallah Anderlecht çıkar.
Sevdiğimiz bir kardeşimizdir.
Galatasaray.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Gerçek. Galatasaray çıktı.
En azından düzgün birine çıktı Galatasaray. Neyse.
Adam sevdiği takım çıktı ya, neyse.
Egemen Tumba büyük büyük.
Şimdi LMRM çıkar.
<laughs>
Schalke 04.
Da yoktu takımda.
Schalke 04.
Aha bak. Yavaş. Aha.
Videomuz kaç dakika olmuş? Buradan değil.
Ümit Aksoy. Tamam tamam bakma bitiyor.
Ümit Aksoy. Ümit Aksoy Porto.
Porto. Ya 32 kişi bu. Hemen 10 saniye yapılmaz ki.
Bu
Atakan Ündey.
Atakan Ündeş değil mi?
Evet.
Bir saniye hemen. Atakan Ündeş CSKA Moskova.
CSK Moskova.
CSK yaz yeter. 4 tane takım kaldı.
Tamam. Evet. 4 tane takım kaldı. Eren Bilen arkadaşımız.
Eren Bilen İnşallah Anderlecht çıkar. Ve Olympiakos.
En son bir şeyde karşılaştığımızda şeyle Eren Bilen'le bir turnuvada o Olympiakos'tu.
3
Kenan Can Şanlı.
Kenan Can Şanlı Anderlecht inşallah. Roma.
Allah ya.
Turnuvanın en kötü takımı Anderlecht en sona çıkacak herhalde. En kötü bak, en kötü iki takım kaldı.
Zaten kaldı.
Zenit ve Anderlecht.
Yok lan canım, Zenit iyi.
Abi Zenit.
Batuhan Sergen Yalçın Anderlecht istiyorum.
Anderlecht bence de al artık. Şu an kazanan gözükmüyor.
Zenit'te mi ağlarım.
Bir saniye. Katılanlar kazananı büyük olmak zorundadır. Bakalım. Bir saniye, hemen şurada bir hata oldu. Ben durdurayım. Tamamdır. Düzelttik sorunu. Sitede bir sorun oldu. Tekrar kopya yapıştırdık. Kim? Batuhan Sergen Yalçın mıydı?
Batuhan Sergen Yalçın dedik.
Batuhan Sergen Yalçın, Zenit Petersburg. O zaman son kim kalmıştı en sona? Hangi oyuncu kaldı?
Nedim Özgüner kaldı en sona.
Nedim'e de Anderlecht kaldı. Geçmiş olsun diyoruz son iki. Yani Batuhan Sergen Yalçın ve ne?
Yok, Anderlecht Zenit St. Petersburg kullanabilir ve güçlü bir takım.
Tamam neyse hemen videoyu bitirelim o zaman.
Nedim'e
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Hepinize başarılar turnuvada.